Geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları küresel çapta artan bir taleple beraber giderek yaygınlaşırken fitoterapi bu uygulamalar arasında önemli bir yer tutuyor. Birçok hastalığın tedavisinde destekleyici rol üstlenen fitoterapinin kanser hücreleri üzerindeki etkilerini inceleyen çalışmalar yoğun bir şekilde yürütülüyor.
Fitoterapi bitkisel ilaçlar ile hastalıkların tedavisi. Kanser tedavisinde de, kanseri yenmede de tıbbi bitkiler ve fitoterapinin çok üstün bir etkinliği var. Dünyada bu konuda pek çok bilimsel araştırmalar yapılıyor. Çünkü bu yapılan araştırmalar hastalığı daha iyi tanımamıza, hastalık mekanizmalarını daha iyi ortaya koymamıza sağlıyor. Bu ortaya çıkınca da hastalığı yenmek daha kolay oluyor. Yani hastalığı ne kadar iyi tanırsak tedavi de o kadar kolay olur. Ben Doktor Hakan Özkul olarak bizim fitoterapi protokollerinde kullandığımız tıbbi bitkilerin kanser hücreleri üzerindeki etkilerini inceleyen bir araştırma yürütüyorum. Bir üniversitemizin, devlet üniversitemizin araştırma geliştirme merkezinde yürütüyoruz bu çalışmayı. Hala devam ediyor bu çalışma. Bir müddet daha devam edecek. Biz bu çalışmada neyi görmek istedik? Dört kanser tipi üzerinde çalışma yapıyoruz. Bunlar bir meme kanseri, M C F yedi dediğimiz insan meme kanser hücresi, kolorektal yani bağırsak kanser hücresi, diğeri ise akciğer kanser hücresi, diğeri de rahim kanser hücreleri. Yani bu dört kanser tipi üzerinde çalışma yaptık. Değişik zaman aralıklarında ve değişik konsantrasyonlarda medikal tedavide kullandığımız, yani fitoterapide kullandığımız tıbbi bitki protokollerinin kanser hücrelerini öldürme yüzdelerini irdeledik. Çok iyi neticeler aldık. Bu çalışmamızda mesela insan kolorektal kanserinde yetmiş iki saatte kanser hücrelerinin yüzde doksan dördünün yüzde doksan dördünün öldüğünü biz ortaya koyduk. Değişik çalışmalarımızda kimisi yüzde seksen beş ölmüştü, kimisinde yüzde doksan dördü öldü. Bundan başka kemoterapinin ile beraber kullanıldığındaki etkinliği de gördük. Öngördüğümüz hipotezde kanser hücresinin normal hücreyi kanser hücresine dönüşüp dönüştürmediği tezini biz ortaya koyuyoruz, dönüştürülebileceğini ifade ediyoruz. Önümüzdeki bilimsel çalışmalarda da bunu inceleyeceğiz.